Bebeğiniz üç altı aylık dönemde ilk üç ayda öğrenmeye başladıklarını geliştirmeye devam eder. Bu dönemde güvenli bağı öğrenmeyi sürdürmektedir ve sevildiğini hissetmesi çok önemlidir. Onunla her fırsatta konuşmaya devam etmeli ve bol bol ona dokunmalısınız. El kol hareketleri geliştirmekte olan bebeğiniz hareketlerinin kontrolünü sağlamaya başlamıştır. Bebek üç altı aylık dönemde duygularının biraz daha farkındadır ve sizin onunla olan iletişiminizi de anlayabilmeye başlamıştır. Artık renkleri ayırt ederek görmeye başlar ve daha uzak mesafeyi görebilir. Bu durum sayesinde uzaktaki yüzleri ayırt edebilen bebeğinizin seslere olan farkındalığı da artmaktadır. Duysal olarak da bebeği desteklemek çok önemlidir. Bunun için duysal deneyim konusunda da onu desteklemeli ve fırsatlar sunmalısınız. Ona farklı göster- görseller gösterin. Şarkı açın ve şarkının ritmine göre kucağınızdayken dans edin ya da yumuşak, sert zeminlere, tüylü tüysüz zeminlere dokunmasını sağlayın. Böylece bebeğinizin duysal gelişimini de desteklemiş olacaksınız. Bebeğinizin sosyal etkileşim sürecine bu dönemde de önem vermelisiniz. Çünkü birçok beceriyi sosyal etkileşim sayesinde öğrenecektir. Ayrıca unutulmamalıdır ki bebek uyumadığı her an öğrenmeye devam eder. Bu nedenle onu televizyondan uzak tutmalı ve siz doğrudan bebeğinizle etkileşim içerisine girmelisiniz. Oyunu bu dönemde öğrenmeye başlayan bebeğin ilk oyun süreci etki tepki üzerine kuruludur. Örneğin bir yere vurduğunda ses çıkarılacağını duyacak ve bunu oyun haline getirecektir. Özetle bir hareket yaptığında bir uyaranla karşılaşacağının farkına varır. Bu nedenle onu jest mimiklerle, farklı dokularla tanıştırmalı ve sesli uyaranlarla desteklemelisiniz. Örneğin size gülümsediğinde siz de ona gülümsemelisiniz. Böylece sosyal etkileşimin temelini oluşturmuş olacaksınız. Çünkü size gülümsemesinin, sizin de onu gülümseteceğinin farkına varmasını sağlamış olacaksınız. Bu dönemde bebeğinizin kendine olan farkındalığını artırmak için ona her fırsatta adıyla seslenin ve size baktığı sırada mutlaka göz teması kurun. Sizi izleyen bebeğinize bol bol jestler yapın. Şarkı söylerken el kol hareketlerinizi ve mimiklerinizi kullanın. Bebeğinizin her an öğrendiğini unutmadan onunla iletişim ve etkileşim içinde olmanız aranızdaki bağı destekleyeceği gibi sosyal yaşantıdaki davranışların da temelini oluşturacaktır.